Oo Neriman abla, ne haber ya?
İyilik haytalar, sizden ne haber?
Abla çoktandır börektir, çörektir getirmiyorsun.
Çok beklersiniz aç köpekler.
Abla ne var o kapta?
Yemek var, ne olacak?
Abla Mahmut abi arıyorsan burada.
Zıkkımın kökünü yesin. Boyu posu devrilsin inşallah.
Abla o yemekler nereye gidiyor? Başka bir hayranın falan mı var?
Hoşt köpek. Namusumla para kazanıyorum ben. Evlere siparişle yemek yapıyorum. Çalışanlar, misafir neyin olanlar arıyor. Ben de yapıyorum işte.
Oo iyiymiş. Parası da iyi mi abla?
Allah'a bin şükür.
Vergisi de algısı da yok.
Sana ne lan vergisinden? Maliye ihbar mı edeceksin? Deliyorsun.
Hadi abi açsana.
Alo, Yaren. Kızım, ara şu Osman da gelsin, bir konuşacaklarım var onunla.
Ben iyiyim annem, ben çok iyiyim çok.
Aç.
Sen sen beni merak etme, sen nasılsın?
Da, hoparlörü aç da biz duyalım ya.
Aha bak Memo, bak nenen dayın hep burada, hoparlörü açıyorum oğlum, onlar da duymak istiyor. Sen nasılsın annem?
Dayısı ne haber dayısı?
Ne olsun dayı ya. Sormayın başıma gelenleri.
Ne oldu lan?
Ya ben hayatımda böyle bir eziyet görmedim.
Ne diyorsun Memo? Sana bir şey mi yapıyorlar?
Ya piyano dersi verdiler ya. Piyano benim gibi adam olur mu?
Ah be oğlum ya, ben de ne sandım ya.
Ya daha ne olsun? Piyano kim ben kim?
Dayısı ben sana bir şey diyeyim mi? Sen yakında baleye de başlarsın ha. Vallahi bak bu gidişle baleye de başlarsın sen. Neydi o bir bale eteği vardı böyle kabarık kabarık, neydi onun adı?
Tütü mü tütü mü?
Ha tütü. Ondan sonra sen giyersin tütünü, sallarsın.
Osman! Aa!
Ya dayı bırakma tabii ya. Zaten canım sıkkın.
Sıkıcan iyidir koçum. Hadi ben kaçıyorum. Seni de bu büyük derdinle baş başa bırakıyorum.
Ya dayı ya.
Ne dayısı lan? Ne dayısı? Allah Allah. Biz burada meteliğe kurşun sıkalım, acımızdan geberelim. Paşam orada derde bak, piyanoya başlayacakmış. Vah vah vah, tüh çok üzüldüm yani.
Ya Osman ne biçim konuşuyorsun çocukla ya?
Ya anne bırak. Ağız olan konuşuyor işte.
Senin o ağzına ne yaparım biliyor musun?
Of.
Hadi ben kaçanzi, seni de öpenzi.
Eyvallah dayı.
Memo sen bakma. Oğlum bak ne güzel yeni şeyler öğreniyorsun işte.
Alo, jandarma mı? Ha, ben Cumhuriyet Köyü'nden Ali Dursun. Ya geçen gün bir aradığınız bayanın resmini bırakmışsınız bana. Şimdi geldi, alışveriş yaptı, köye gidiyor arabayla. Ha, şimdi çıktı gitti.
Ay, çok üşüme geldi bana ya.
Melek, bu böyle olmayacak kızım. Ben sana gideyim bir ilaç alayım geleyim.
Yok anne ya çıkma çok bak soğuk dışarısı. Ben şimdi bir ıhlamur kaynatırım içim ısınır.
Yok, ıhlamurunu da içersin, ilacını da içersin kızım. Başka türlü olmaz bu. Ben hemen gider gelirim şimdi.
Anne. Ya gitme. Anne ya gitme. Gel muhabbet edelim.